Bir tane iş yok, bir tane. Ekmek ustası.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. İyi, Allah iyilik versin. Ne o arkadaş bulmasın? Ha işmiş ya. Beni aramışsın.
Ya evet, sonra geri döndüğünde gördüm ama dönemedim, işim vardı.
Bir şey mi oldu?
Serdar'la karşılaştım gittiğim mekanda. Yani o yüzden seni arayayım dedim çünkü doğaçlama yapınca kızıyorsun.
<laughs> Konuştunuz mu peki?
Evet, beni görür görmez yanıma geldi. Randevu vermem için çok ısrar etti.
<laughs> Artık senin nasıl ego yaptıysa.
Niye ego yapmış olsun ya? Belki adam gerçekten benimle görüşmeyi çok istiyor.
Hadi sende Japon balığı hafızası var herhalde. Daha geçen hafta sen ısrar etmemiş miydin yemek yiyelim diye? Sallamamıştı ya seni hani.
Tamam, hatırlatma.
Bir şey diyeceğim. Gün vermedin umarım.
Yok, vermedim. Ama bu sefer de yoğun iş programından ötürü işkolik olduğumu düşündü.
Düşünsün. Sen niye sıkıntı yaptın ki bunu kendine?
Yapmayabilirdim. Eğer bir işim olsaydı.
Hmm. Doğru, sen kovulmuştun değil mi?
Kovuldum demeyelim ona da. Karşılıklı olarak iş akdimizi feshettik. Sen nereden biliyorsun?
Yani benim senin hakkında bilmediğim pek bir şey kalmadı zaten o oteldeki geceden sonra. Hakikaten sen kafayı bulup nasıl hapsettin beni o gece oraya ya? Cidden hatırlamıyorsun değil mi?
Ya belki bulanık kalsın istiyorum oralar. Niye hatırlatıyorsun sürekli? Unutmak istiyorum, girme oralara.
Zaten o geceden sonra ben niye hala seninle görüşüyorsam o da bir muamma ya.
İşin düştüğü için olabilir mi?
Hadi benim işim iki günlük. Seninki kaç gün sürecek onu Allah biliyor.
Ne yapalım? Anlaşma anlaşmadır. Sen de bir an önce teklif almamı sağla. Bir an önce kurtul benden.
Onun için uğraşıyorum ben de de işte. Bir hedefe bak, bir eldeki malzemeye bak. Yani imkanlar kısıtlı. Adam doktor, sen işsiz.
İyice böyle, iyice yerin dibine sok beni, iyice depresyona gireyim. Senin amacını biliyorum ama ben. Sen böyle beni yıldıracaksın, anlaşmadan vazgeçireceksin. Zor geldi tabii değil mi?
Takılıyorum ya sana sevdiğimden.
Biraz daha takılırsan düğüne yalnız gideceksin.
Tamam becerleme hemen.
Ya sen de çok üstüme geliyorsun ama. Ya ben iki günde iş bulmaya çalışıyorum bunda. İki gün. C V'mi yollamadığım yer kalmadı. Her yere yolladım. Organizatörlük, halkla ilişkiler, pazarlama. Yok.
Ya yeni mekanda çalışabilir aslında ya. Yani ihtiyaç da var. Neden olmasın yani?
Ama var ya, hepsi senin yüzünden. Hepsi. Bana verdiğin taktiklerde bir sıkıntı var senin. Adama böyle senin aklına uyup yoğunum yoğunum demeseydim o da benim işkolik olduğumu düşünmeyecekti.
Aman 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 aman. Yok yok. Yok Allah korusun ya. Tüm gün aynı yerde. Olacak iş değil. Sen yine çemkirmelere başladın. Ben seni hiç, hiç tutmayayım. Sana böyle iyi iş aramalar. Bir şey yapma arkamdan bu sefer. Bu arada hep papatya çayı içiyorsun, farkında mısın? Niye acaba?
Sakinleştiriyor.
Emin misin?
Dengede tutuyor. Yok Cansu yok. Nerede? Onca yere C V attım. İnsan nezaketen döner be. Biri bile dönmedi.
Bende de bir gelişme yok canım ya. Yani aklıma gelen herkese söyledim. Tanıdık tanımadık herkesi aradım. Yani Levent'e de söyledim. Levent de araştırıyor bir taraftan ama. Aslında buluruz bulmasına da zaman yok.
O pislik yüzünden onca yıllık kariyerimi heba ettim. Tabii özel sektör insanın gözünün yaşına bakar mı? Yok bunalımdaymışsın, yok depresyondaymışsın. Umurlarında sanki.
Üf, tamam canım, ne yapalım? Köleleriz işte hepimiz. Neyse sen sıkma canını, tamam mı?
Tamam canım. Görüşürüz.
Tamam hadi öpüyorum, bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.